Abhi Akşu'ya sürpriz yapacaktı. Bir müzisyen arkadaşını sırf onun için bu akşam oraya çağırmıştı. Uzun süre bekledi ve sonra da gitti. Herkese yalan söylemek zorunda kaldı. Akşu'nun acil bir işi çıktığını, bu yüzden geç kaldığını söyledi. Akşu döndüğünde ne yaptı dersin? Bir kez bile hayal kırıklığını dile getirmedi. Olur böyle şeyler dedi. Bütün akşam Akşu'yu beklemesine rağmen tek kelime dahi etmedi. Ama ben ne hissettiğini anlayabiliyorum onun. Çünkü aynı duyguyu ben de çok fazla yaşadım. Tek kelime etmeden saatlerce yolunu beklerdim. Hayat arkadaşımın hatalarını örtbas etmeye çalışır. Asla bir açıklama beklemez. Üzüntümü kendi içimde yaşardım her zaman. Bu hatayı ben çok yaptım. Şimdi benim oğlum da aynı şeyi yapıyor.
Yenge, seni çok iyi anlıyorum. Ama her ilişki bir değildir. Çünkü insanlar farklı. Akshara ve Abhimanyu birbirlerini anlıyorsa eğer, bu iyi bir şey. Bizim de benzer sorunlarımız var. Bunların hiçbiri saklı değil. Hepsini biliyorsun.
Tatlım, birbirimizin hatalarını düzeltmekle birbirimizin hataları yüzünden acı çekmek farklı şeylerdir. Ve işin en garip tarafı da kim en çok tahammül edense en çok acı çeken o oluyor. Ben bunu görebiliyorum. Bu evlilikte tahammül eden taraf sadece Abhi. Bu da beni korkutuyor. Oğlumun acı çektiğini görmek istemiyorum.
Büyük baba, sabah yine kontrol ederim. Şimdi bırakalım dinlensin. Sen de biraz dinlen. İyi geceler.
Arohi, Lata'ya ne demiştin? Evlendiğin gün ona tatlı göndereceğini mi?
O anlık öfkeyle söylemiştim.
Öfkeyle söylenen şeyler genelde insanın gerçek düşünceleridir. Bir gün sen de evlenmek zorundasın. Bildiğim bir çocuk var. İyi bir aileye mensup. Senin gibi hırslı, kararlı, kariyer odaklı biri. Üst düzey bir doktor. O da evlenecek birini arıyor. Bir düşün bence. Eğer onay verirsen o zaman adım atarız.
Büyük baba, bu olanlardan sonra...
Ben de bu yüzden düşün diyorum. Aynı hataya tekrar düşmemek için.
Cevabı birkaç gün sonra versem olur mu?
Sorun değil. Acelesi yok. Ama bana söz ver. Bu defa ne yaparsan yap, hepimizi bilgilendireceksin. Bizden bir şey saklamayacaksın. Anlaştık mı?
Söz veriyorum.
Kim en çok tahammül edense en çok acı çeken de o oluyor. Bu evlilikte tahammül eden taraf sadece Abhi.
Bileğini incittin değil mi? Yemekte farkına vardım. Kaşık tutarken bile zorlanıyordun. Muhtemelen lastiği değiştirirken oldu. Ben doktorum, bu kadarını görmem gerek değil mi sonuçta? Ağrın var mı?
Biraz var.
Merak etme. Güvenilir ellerdesin. Seni ben iyi ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır. Bir değil on soru sor.
Bana açıkça söyle lütfen. Bir şekilde seni gerektiği kadar sevmediğimi düşünüyor musun? Bak, bir yanlış anlama içinde değilim. Geçen defa ailelerimiz arasında sorunlar yüzünden ayrı düştük. Bugün de ailemin yanında olacağım için yemeğe gelemedim. Bu yüzden seni ailemi sevdiğim kadar sevmediğimi düşünüyor musun? Gerçekten söyle.
Ne oldu? Biri bir şey mi söyledi?
Önce sen bana cevap ver.
Bunun için önce soruyu doğru anlamam gerekiyor. Biri bir şey mi söyledi?
Abhi, bana öyle geliyor çünkü muhtemelen bu senin hissettiğin.
Hayır bayan. Bu tür düşüncelerin bende yeri yok artık. Çünkü işletim sistemimi güncelledim. Artık böyle düşüncelere kapılmayacağım. En önemli güncelleme ne tahmin et. Güven. Eskiden etraflıca düşünmeden, anlamaya bile çalışmadan kararlar alırdım ama bunun sonuçlarını gördük. Bu defa bu olmayacak. Ben sana tüm kalbimle güveniyorum Akşu. Ailelerimiz aramızda asla sorun çıkaramayacak. Buna izin vermeyeceğiz çünkü. Hayatımıza karışmaya çalışabilirler ama bize bir daha sorun çıkaramayacaklar. Neden biliyor musun? Biz buna izin vermeyiz.
Hadi. Aklında ne varsa, her ne düşünüyorsan buradan sil hepsini. Sil, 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 sil. Sil diyorum, yoksa seni şimdi burada öperim.
Acaba yani ben düşündüm de silmeyi değil de öteki seçeneği mi seçsek?
Bence de ikinciyi deneyelim.
Nil.
Evet yenge.
Canım, amcanın en sevdiği saat durmuş. Ne yapsa çalıştıramadı. Servis hastaneye yakın, giderken bırakır mısın? Part'a söyleyecektim ama sabahtan beri ortalarda yok.
Sorun değil yenge. Ben hallederim.
M G yolundaki saatçi değil mi? Tamam, teşekkür ederim.
İyi şanslar. Ne söylediysem o. Plana sadık kal.
Aru, nereye gidiyorsun?
Şey, sanırım saatim bozulmuş nine. Sürekli geri kalıyor. Servise götürüp baktırmak istiyorum. Beni merak etme. Birazdan dönmüş olurum.
Bir sürü saati var. Neden onlardan birini kullanmıyor ki? Saatin şaşması önemli değil. Tanrı ailemizin saatini şaşırtmasın yeter.
<laughs> Teşekkür ederim canım. Son anda tuttum.
Anne, lütfen bana biraz güven. Adak olarak sunacağın bu Hindistan cevizi gibi evliliğimi de kurtaracağım.
Canım, ben bu hayatımda çok şeye tanık oldum, çok şeyle yüzleştim. Bu yüzden korkuyorum. Bir anne olarak çocuklarıma tecrübelerimden yola çıkarak yol göstermeye çalışıyorum. Benim çektiğim bütün o acıları onlar çekmesin diye.
Anne, korkularına hak veriyorum. Ama ben de çabaladığıma inanıyorum. Bana öğüt vermek senin hakkın. Ama anne, senden bana güvenmeni istemek de benim hakkım. Sana söz veriyorum. Korkularının gerçekleşmesine izin vermeyeceğim.
Ama madem böyle bir kaygın vardı, bunu benimle paylaşabilirdin. Doğrudan bana gelir söyleyebilirdin.
Akşu, bir anne çocuklarına her şeyi söyleyebilir. Hatta azarlar da. Ama bir kayınvalidenin sözleri gelini incitebilir canım. İnan bana bu yüzden sustum.
Anne, sen benim için bir anne gibisin. Sen beni kızın gibi görmüyor musun? Bu yanlış değil mi? Anne, bana yol göster. Azarla. İstediğini söyle çünkü senin hakkın.
Bunu unutmayacağım. Gel. Akşu, canım, yarın...
Abinin doğum günü.
<laughs>
Bu hayatımın en önemli günü, asla unutmam. Geçen defa burada olmadığım için bunu kutlayamamıştık ama bu defa değil. Bu defa hep birlikte kutlayacağız anne.
Ben eminim. Doğum günü için kesin özel bir şey planlamışsındır. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.